Kötü bir tercih yaptım gibi. Oy. İşin rast gitsin, sağ olasın. İsmin neydi? Tamam, teşekkür ederim sana. Video çekiyorum, geziyorum. <laughs> Sağ olasın. Mototarih TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir video için birlikteyiz. Kayseri'de Kocasinan ilçesine bağlı Yemliha'da bulunan Tekgöz Köprüsü'ne gidiyorum. Ardından da köprünün birkaç kilometre ilerisinde bulunan Akkale isimli kalenin kalıntılarını görmeye gideceğim. Evime yaklaşık uzaklığı 45 kilometreydi. Bugün çok rüzgar var ya yolda. Yani şu sulama aracı su döküyor. Her yerim saçma sapan su oldu. Ben biraz tehlikeli olduğu için ıslak yerden gitmek, sola da kaymaya çalışıyorum da. Bu niye su döküyor ki ya? Bilerek mi lan? Şöyle köyün yoluna girebilseydim sakin sakin. Köprünün yapılış tarihi belli. Kimler tarafından yaptırıldığı belli. Orada asıl beni heyecanlandıran Akkale. Çünkü yapılış tarihi bilinmiyor. Orta çağda yapıldığı tahmin ediliyor ve kalıntılarını göreceğiz sadece. Büyük bir kısmının yıkılmış olduğunu okudum. Ama konumuyla ilgili de Google Maps'ten çıkıp da bulup gidebileceğiniz bir yer değil. Birkaç tane tarihi kaynak okudum. Sonra da Google Earth'e bakıp konumunu tahminimce böyle belirlemeye çalıştım. Kalıntı olabileceğini düşündüğüm yerlerden. Yani nereye gittiğimi şu an için bilmiyorum. Sadece köprüden sonra 2,5-3 kilometre mesafede kayalık bir tepenin sonunda Yuvalı köyünde deniyor. Önce köprüyü göreceğiz. Köprüden sonra da Akkale'yi bulmaya çalışacağım. İnşallah bulurum. İnşallah da kolay çıkılabiliyordur. Okuduğum kadarıyla bir tepenin başında. Yani çok da kolay bir konum olmadığını düşünüyorum. Neredeyse hiç fotoğraf yok zaten Akkale ile ilgili. Sağdaki çıkışa girdik. Yemliha'ya doğru gidiyoruz. Artık varmak üzereyim Tekgöz Köprüsü'ne, ardından Akkale'yi gezeceğim. Bulabilirsem tabii. Tam gün batımında Akkale'ye tırmanacağım. Akkale'nin olduğu yere. Abi yine çok aşırı keyifli bir yol. Solumuzda Erciyes. Ay, müthiş bir yere durmuşsun. Müthiş, hiçbir tehlikesiz bir yere durmuşsun helal. Ha, gördüm köprüyü. Yalnız çok tatlı yolmuş ya. Köprüye geldim. 1203 yılında Anadolu Selçukluları döneminde yapılmış olan köprü iki gözlü olup 125 metre uzunluğunda 7,5 metre genişliğindedir. 2018-2019 yılları arasında Karayolları 6. Bölge Müdürlüğü tarafından restorasyonu yapılmıştır diye bir yazı var. Böyle anıt gibi de şık bir şekilde yazmışlar. Bayağı da yüksekmiş şeyi. Şöyle takayım. Videolar mı izlemiyorsunuz ki iyi bir motor alayım. Burayı niye işaretlemişler lan? Burası şey mi lan? Bir belediye mi işaretlemiş acaba? Anlamadım ki. Bu nehir çok iyi gözüküyor ya. Burada bir Arapça yazı görüyorum da. Arapça bir yazı gördüm, ona bakayım. 515 diyor Arapça. Spreyle yazmışlar. Allah Allah.
Siz mi yazdınız lan? Bunlar mı yazdı lan acaba? Ha, köprüden bayağı arabalar geliyor geçiyor. Arabalar, motorlar. Oy. Etraf çok güzel, çok sakin. Bu gördüğümüz nehir Kızılırmak Nehri. Biraz kötü kokuyor. Burası da Kızılırmak Nehri'nin çevresi. Tertemiz, berrak. Hiç içkiler içilmemiş. 1203 yılında yapılmış bu köprü. 2. Süleyman Şah döneminde onun emirlerinden olan Alişir Bey yaptırmış. Şu gözünden ötürü tek gözlü köprü adını almış. Bu asıl büyük gözünden ötürü şunu adamdan saymamışlar köprüde ve tek gözlü köprü. Yani kitabesinde yazdığına göre hayır amaçlı yazılmıştır diye sonuna bir not düşmüşler. Niçin hayır amaçlı? Çünkü o dönemde burası sulak bir alan, Kızılırmak ve Kızılırmak sayesinde bu çevredeki insanlar tarımın da gelişmesiyle birlikte geçimlerini sağlıyorlar. Yani şurada karşıdan karşıya geçmelerini gerektirecek durumlar var. Alişir Bey de 2. Süleyman Şah'ın emirlerinden olan Alişir Bey de o insanlara hayır amaçlı bu köprüyü yaptırıyor, kullanımlarına sunuyor 1203 yılında. Yani etraf biraz kötü kokuyor. Yosunlar, musunlar. Burası Koca Sinan'ın Yemliha isimli mahallesi. Tek gözlü köprü de burada. 120 metre. Yani bir önceki gittiğim köprü 150 metreydi. Sadece aralarında 30 metre var. Ama bu tabii ayak açıklığı oldukça geniş. Tek gözlü bir köprü. Yani iki gözlü, bir buçuk gözlü. Burada da Kızılırmak çok sakin akıyor. Çok sakin olduğu için de etrafı kötü kokuyor. Yani beklemiş su kokuyor etraf. Burada pek su akmıyor. Şimdi nereye gideceğim? Şu gördüğümüz tepenin arkasında kalenin kalıntıları var. Yalnız çok sakin, çok dingin bir yer. Herhalde çevredekiler tarafından da meşhur bir yer olsa gerek ki etrafı bayağı batırmışlar. Şöyle göstereyim. Çer çöp. Ama çok sakin, çok tatlı bir yer. Bu gördüğümüz köprü de yaklaşık 820 yıllık. Anam, o nasıl kertenkeleydi lan? Nereye çıktı mı acaba? Ya şurada bir kertenkele var. Herhalde o da 800 yıllık. Aha gitti içeri. Oo, tam kertenkelelere bak. Çüş. Modecilerim lan. Aha, yakından çekeyim. Anam anam. Neymiş lan? Aha. Dur da çekeyim lan. Köprü senin oğlum. Abo. Gitti. Bayağı yüksek ya bura. Hava kararmadan da Akkale'ye gideyim diyorum. Oraya da okuduğuma göre yaklaşık mesafem şu an 3 kilometre falan. Yani birkaç dakika içinde varabilirim. Ama çıkmak herhalde biraz problem olacak gibi. İnşallah çıkarım kolayca. Güzel köprüymüş. Biraz böyle etrafının temizlenmeye ihtiyacı var. Şahrukh Köprüsü'nde de aynı şeyi söylemiştim. Temizlenmeye ihtiyacı var diye. Burası turizm anlamında kıymetli bir yer. Bir de koca koca kertenkeleler var. Mesela yani temizlenme dediğim şöyle bir şey. Şurası köprü. Hop. Efes Pilsen. Bir yazı var. RT yarım kalp. Kalbin diğerini atarken sprey bitmiş. Burada da bitti mi diye bir kontrol etmiş. Din anlamış. Devamını yazamamış. Yarım kalmış bir hikaye.
Oy. Oo, daha köprüyü çıkamadık. Anam anam. Heh. Cüzdanım yerinde, telefon yerinde, her şeyim yerimde, kamera burada. Tamam. Hava kararmadan bir de Akkale'yi görebilirsem süper olacak. Zaten bu geziyi yapmamın asıl sebebi Akkale. Ben orayı çok merak ettim. Kalıntıları da olsa bir kaleyi görmek istiyorum. Akkale'de Yuvalı köyünde gösteriyor. Yeriyle ilgili net bir bilgim yok. Kale nere olabilir? Şurası mı lan acaba? Güneşten hiçbir şey göremiyorum ki. Birini görürsem sorayım ya. Aha, şunlar kale kalıntısı mı? Aha, kalenin kalıntıları şunlar. Oraya nasıl çıkarım? He vallahi karşımda. Şuradan gidilir mi? Lan birinin evine mi gidiyoruz? Aha, şurada bir yol var gibi. Lan bir git deneyeyim ya. Allah Allah. Çakal makal çıkmaya. Uy. Kötü bir tercih yaptım gibi. Yumuşak bir toprak. Daha gidiyor da. Şöyle. Biri seslendi. Selamünaleyküm. Dayı, kaleye nasıl çıkarım? Kaleye nasıl çıkarım? Ben mimarım.
Emin olmam lazım. Motordan geliyorlar. Tamam ne? Define.
Define aramaya geliyorlar.
Yani buraya çıkmam mümkün değil. O kaleye çıkmak için nereden geliyor? Otur, şehirden geliyor. Orada ilk girişte sağa yol çıkar. Köprü diye köprüye bak. Bağlara ilk girişte diye bak bağlara.
Bağlara ilk girişte.
Girişte sağa yol çıkar. Sağa. Oradan da kaleye çıkabilir. Yoksa mümkün değil. Kale motordan yine varamam da.
İşin rast gitsin, sağ olasın. İsmin neydi?
Enver. Enver dedim burada da Enver yok.
Bir Enver sensin.
Bir tane
Hadi kolay gelsin. Bağlara ilk girerken dedi. Bağlar dediği yani bu ana yoldan sonra köprüye varmadan sağa doğru bir yol gider diyor. O yoldan gelirsen belli bir mesafe kalenin yakınlarına yaklaşabilirsin diyor. Elinde tırmıkla da burada <laughs> defineci avlıyor. İkna olması için de mimarlık kimliğimi gösterdim. 4 yıllık mimarım, mimarlık kimliğim ilk defa işe yaradı. Kalenin kalıntılarını görebildim. Bakalım gidebilecek miyiz? Şura falan mı lan? Bilemiyorum. Sağa bir sapak görürsem oradan gideceğim de. Enver Baba'nın tarifine göre. Bağlar dedikleri yer şura mı acaba? Selamünaleyküm. Abi bu yukarıda bir kale var ya. Oraya gitmeye çalışıyorum. Yukarıdan bir yol gidiyor dediler de o yolu arıyorum, biliyor musunuz?
Bir istiyor. Baba, hamamın oradaki kaleyi soruyor. Nasıl gider buradan yakın?
Orada dört yol gelecek. Bu köyü bitirecek, rampaya çıkacak. Bak dört yol gelecek. Oradan sola evler var solda. O yolu takip et gidersin.
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol.
Nasıl gelsin? Ne öğreneceksin burada sen akşam?
Video çekiyorum, geziyorum.
Varsa ufak tefek kazılacak yer ben de gelirim.
<laughs> Sağ olasın. <laughs> Çık rampayı dedi. Herhalde doğru gidiyorumdur. Doğru mu gidiyorum acaba ya? Adamın tarif ettiği hiçbir şeyi göremedim. Ama mesela kalenin olduğu yöne doğru döndürdü yol beni.
Tek dört yol bura ha. Buradan mıdır? Vallahi tek dört yol bura. Dört yolu geç dedi, evler var dedi. Herhalde bura. Ananı O iş. Abi en az 20 tane köpek var. Arkamdan da köpek sesi geliyor. Buradan giderim de dönebilir miyim? Evet, kale gezimiz burada sona eriyor. Allah'a Allah. Koşmaya başladılar. Oo. Gidin lan. Oo. Geliyorlar mı? Oo. Lan geliyor hala ya. Yani bunu bu kadar kovalamanın ne anlamı var yani? Ne oluyor ya? Nedense doğru gittiğime dair hiçbir his yok içimde. <laughs> İlk defa bu kadar net bir şekilde. Ha, bu yolun tabii bir de dönüşü var. Ama bir şeyler var da. Niye var? Duvar var. Tek göz küme evler diyor. Bura hamam mıymış? Hamamın oradaki dediği şey bu muydu acaba? Ses geldi gibi. Motor burada kalsın. Karşıya bir tane gideyim. Gitmesem mi ya? Köpekler biraz korkuttu beni de. Neyse çıkalım karşıya. Var bir şeyler. Aha tilki. Tepeye doğru tırmanıyorum da etraftan yabani hayvan sesleri geliyor. Şurada bir tarihi kemerli bir yapı görüyorum. Ona gitmeye çalışıyorum da. Aha bu ne lan? Yani burada şöyle bir şey var. <laughs> Maalesef ki ne olduğunu bilmiyorum. Akkale de olabilir ama benim o aşağıdan gördüğüm kale kalıntısı dediğim yer asla bura değildi. Burada tarihi bir şey. Hamamın ora dediklerine göre acaba hamam mıydı bura? Yükseltide kalmış bayağı şey yapının. Akkale'yi unutun abi. Akkale'yi bulamadık. Şu saatten sonra tek amacım sağ salim bir şekilde eve gitmek. Ya buraya bayağı gelmişler. Defineciler. Burada isimler yazıyor. Osman Kafa falan filan yazıyor. Mustafa Fırat, Alperen. Taş oyarak isim yazmışlar buraya. Buranın ne olduğunu bilmiyorum şu an. Defineciler şöyle aşağıları aşağıları kazmış buranın. Birkaç tane kemeri ayakta kalmış bir yapı. Burada orijinal sembolleri duruyor. Ama ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Tahminimce yine yani Akkale ile ilgili tahminler 7. 9. yüzyıldı burada. Arapça bir şey var, yazı var. Burada değişik semboller var. Aa, lan çok iyiymiş. Ama hala ne olduğunu bilmiyorum. Burada semboller var. Bura ne ya? Değişik sembolleri var. Şu semboller orijinal semboller. Daha şurada da sembolleri görebiliyoruz. Ama bu eserin ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Daha şurada da Arapça bir yazı var. Ömer Yazıyor. Ya tahminimce 7. ile 9. yüzyıl arası, çünkü Akkale ile ilgili de tahminler o yöndeydi. 7. ila 9. yüzyıl arasında yapılmış olmasıydı. Kayboldum inceden. Kızılırmak şu karşımdan geçiyor. Şuradan şöyle geldiğim zaman şu tepelerin arkası olabilir Akkale belki de. İşte her hikayenin sonu mutlu bitmiyor. Bu yolculuğu da burada tamamlamak gerekiyor gibi gözüküyor. Daha köpeklerden kaçacağım çünkü. Bunun ne olduğunu bulursam alt yazılara eklerim. Bir şeyin bir kısmı gibi hiçbir şey çözemedim ya. Gideyim, başıma bir iş gelmeden gideyim, ineyim şuralardan. Ya Akkale vardı. O da hani ne zaman yapıldığı bilinmiyormuş. 7. 9. yüzyıllar arasında yapılmış. Bu ne acaba? Sadece kemerleri kalmış. Öyle devam ediyor muydu artık? Bilmiyorum, gidiyorum ya. Motora gideyim artık çünkü havanın kararmasına şöyle bir yarım saat falan kaldı. Yani şu hava kararmadan en azından ana yola kendimi atabilirsem benden iyisi yok. Ayaklarım da hep diken oldu. Bir de köpekten kaçacağız ya. Bomboş gittim ya. Abi etraftan, bilmiyorum kameraya geliyor mu? Yabani hayvan sesi geliyor biraz. Tilki milki. Bunları biraz korkutuyor ya. Motora atlasaydım. Bir de şu köpekli yere geçtik mi tamam. Ne kadar uzaklaşmışım motordan ya. Oy anam. Bir şey geliyor mu? Yok. Evet, motora atladım, döneceğim inşallah. Yani tek olumlu taraf orada yol fena değildi. Dibime kadar gelseler bile basıp geçebilirim gibi de. Abi şu köpekleri, bir iti köpeği bir geçseydim. Tabii avcı köpek olduğu için biraz şahsiyet meselesi yaptılar. Şimdi benim tek yapmam gereken panik yapmayıp sadece şu yol üzerinde dibime kadar köpekler gelse bile sürmeye devam etmem lazım da. Her yerim yerimde. Tamam, cüzdan, telefon. Okey abi. Bayağı da gelmişim ha. Tatsız olaylar yaşanacak gibi de. Şimdi şu tepeyi geçtikten sonra muhtemelen düşmeyeyim. Motoru süreyim, tamam. Oo, çok heyecanlandım. Haydi Tunağan, haydi koçum. Tamam, sürü karşıya geçmiş. Köpekleri de onlarla mı? Şurada bir tane var. Ya gelme ya. Gelme ya. Abo, abo. Karşımda yerde yatıyorlar. Abi ne olur kovalamayın. Siz ağırbaşlı insanlarsınız. Uuu. <laughs> Her yerim yerinde, her yerim yerinde. Oğlum aradan nereden koşmasınlar. Var mı bir şey? Yok. Ha iyi, tamam. Ne oldu lan? Ya gel hadi gel. Ne bakıyorsun lan? Ya babaların atlattım ya. Buna karşı daha ukalayım. Evet, bir videonun daha artık beklemediğim bir köpek kovalaması oldu. Tek gözlü köprüyü görmeye gittim. Oraya gitmişken de kalenin kalıntılarını ziyaret edeyim dedim. Yani konumuna falan baktım. Hatta kaleyi uzaktan da görebildim. Ama kaleye ulaşan yol başka noktadan gidiliyormuş. Arkamı dönüp diğer yoldan gideyim dedim. Ama o yolu da bulamadım. Bir de hafif köpek falan kovalayınca da panik oldum. Adını bilmediğim bir eser gördüm. Onun biraz videosunu falan çektim. Biraz böyle adrenalin dolu video oldu. Bu tarz içeriklerin devamı için Şahsi motivasyonum için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni tavsiye etmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.